Ultrasonda e, bebeğim sakat doğacak mı sorusunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. İkili, üçlü, dörtlü tarama testlerini yaptığımız dönemlerde veya işte anne kanından bebeğin e, sakat olup olmadığını anlamaya çalıştığımız N I F T testinde dahil dört boyutlu ultrasonda e, bebeğin kas iskelet sistemi sakatlıkları, mide sakatlıkları, kalp, kalp, mesane, yüz kemikleri, göz, e, bunlar akciğer, bunlarla ilgili sakatlıkların tarandığı bir sistem. Dört boyutlu ultrasonla da bebekte erkenden tanı koymuş oluyoruz. Tarama testlerimiz tabii on iki haftadan yirmi haftaya kadar sürüyor. Bu arada amniyosentez gereken, yani karnından su alınması gereken hastalarımız olabilir veya anne kanından örnek göndererek sakatlık tanısını da koyabiliyoruz. Ee, bu cihaz dört boyutlu ve e, her türlü tanıyı koyabildiğimiz bir cihazımız. Ayrıca e, gebelerimiz ve diğer menopoz hastalarımız aşırı karın yağlanması, bacak ve meme yağlanmasından şikayetçi olan hastalarımızda e, bu e, cihazla masaj ve titreme yoluyla, pasif egzersiz yoluyla zayıflatma ve kas güçlendirme etkisi var. E, bu cihazı da gene gebe, menopoz, gebelik veya e, genç kızda olsa obezite sorunları olan hastalarımıza yardımcı oluyoruz. Evet.